Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak yamyamlar diyarı Avrupa ile başlıyorum. Avrupa Birliği dağılmanın eşiğinde, iyiden iyiye birbirine karşı diş bilemeye devam ediyorlar ki özellikle bizim Macaristan'a karşı. Ne oluyor? Slovenya. Slovenya Macaristan'a karşı Schengen vizesini askıya alıyor. Artık Macaristanlılar Slovenya'ya gideceğinde gümrükte, sınır kapılarında durduracaklar, aranacaklar, ellerindeki belgelere bakılacak falan filan. Niye böyle? Çünkü Macaristan iyiden iyiye Türkiye'ye yaklaştı. Çünkü Macaristan Türk Birliği, Türk Devletler Teşkilatı'nın aldığı kararları uyguluyor. Çünkü Macaristan geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'la zirve gerçekleştirilmişti ve Macaristan Avrupa Birliği'nin aldığı tüm kararlara, Türkiye'ye uygulanan kararlara uymuyor, veto ediyor. En son tahlilde NATO olayını biliyorsunuz. İsveç'e biz onay vermiyoruz. Macaristan da diyor ki benim Türk kardeşim Türkiye izin vermiyor. Ben de izin vermem. Türkiye onay verirse onay veririm babında hamleleri ve açıklamaları Avrupa Birliği'nde çatlak seslerin daha da yükselmesine sebep oluyor ki Slovenya Macaristan'a karşı blokaj yapmaya başlıyor. Tabii hepsinin yanı sıra bir de sığınmacı meselesi var. Macaristan, Hırvatistan, diğer ülkeler bu sığınmacıları kabul etmeme adına tüm sınır kapılarını kapatma ve giriş çıkışları kontrol etmeyi çoğalttılar. Ne oluyor? Bu defa sığınmacılar hani Türkiye üzerinden, Akdeniz'den, Doğu Akdeniz'den, diğer taraftan Libya'dan, Cezayir'den, oralardan çıkan sığınmacılar hoppa Slovenya'ya akın ediyorlar. Slovenya bunun da önüne geçmeye çalışıyor. Vallahi bize gelenler yeter, artık sıra sizde Avrupa. Hatta ki Türkiye tüm sınır kapılarını açmalı. Ne kadar mülteci sığınmacı varsa seyahat özgürlüğü kapsamında istedikleri yere gitsinler canım. Macaristan Türkiye ile bir ve beraber adımlarını atmaya devam edecektir. Avrupa Birliği istediği kadar Macaristan'a yaptırımlar uygulamaya devam etsin. Vız gelir tırs gider. Bizim Hun Türkleri, Macarlar Avrupa'yı birbirine katıyor. Güzel, yetmez ama <laughs> evet, o zaman devam. Orta Doğu yangın yerine çevirmek için Amerika, Johnny'ler elinden gelen her şeyi yapıyor ve son dakika haberleri İsrail Gazze bölgesine harekatı, kara harekatının başladığını duyurdu. Ama bu kısıtlı bir kara harekatı. Oradaki rehinelerin nerede olduğuna bakacak İsrailli özel birlikler, kuvvetler içerilere kadar girdiler. Ama ve lakin neleri var neleri yok, araçlarını, gereçlerini, topunu, tüfeğini bırakıp geri çıktığı iddia ediliyor Gazze'dekiler tarafından. Şimdi İsrail Özel Kuvvetleri oraya girdi, her şeyi bırakıp geri çıktı. Acaba orada korkudan mı geri çıktı yoksa o bıraktığı araçlarda bir şeyler mi var? Hani takip cihazları, onlara binecek olan Hamaslar alıp da sığınaklara, tünellerine götürecekler falan. Bunun için dinleme cihazları, işte bu Mossad'ın bıraktığı dinleme cihazları, kayıtları mı var yoksa yemedi, Korkudan ne var ne yok bırakıp kaçtılar mı? Ayrıca İsrail hükümeti seferberlik ilan etmişti. Netanyahu acil olaraktan 360 bin yedek askeri geri İsrail'e çağırmıştı. Çünkü bunlar dünyanın dört bir tarafına gitmiş yaşamış olan İsrail'in yedek askerleri ve onlar apar topar geri geliyorlar. Ama ve lakin buna katılmayan ve hali hazırda İsrail ordusunun içinde bulunan 5000'den fazla profesyonel askerin istifa ettiği, 100'e yakın ise jet pilotun istifa ettiği iddia ediliyor Arap basınında. Hani büyük bir rakam, öyle böyle değil. Ve dün akşam İsrail'de Netanyahu hükümetine karşı topyekün bir gösteri serisi başladı. İsrail kendi içinde ikiye bölündü. Zaten İsrail içinde gösteriler aylardır devam ediyordu. Belki bu İsrail'in kendi içinde bölünmüşlüğü, parçalanmışlığı Allah'ın bir nimeti. Bunlar birbirine düşüyorlar. Belki Filistinler biraz nefes alır ama şu da var. Filistin'in başındaki Mahmud Abbas garabeti, o bir an önce oradan gitmeli ki Filistin halkı gerçekten rahat ersin. Çünkü orada oturan Filistin Başkanı Mahmud Abbas hiç onların hayrına işler yapmıyor, kararlar almıyor. Hala hazırda Hamas'ları tutuyor, tutukluyor, hapse atıyor, işte her türlü cezayı veriyor. Tabii bunlar Türklerin de karşıtı adımlar atıyordu. Azerbaycan'da Karabağ Ermenistan diyordu. Kıbrıs'ta Kıbrıs Rumların diyordu. Bunlar böyle bir kafa. Ama ve lakin biz Türkiye masumları ve mazlumları korur kollar yönünde adımlar atmaya devam edeceğiz. Bizim davamız hak dava. Almanya Türkiye kriz yolda, büyük bir krizin eşiğinde. Almanya Zeitung gazetesi yaptığı haberde, herhalde Zeitung da gazete demek. Almanya hükümeti Türkiye'ye yönelik adımları planlıyor ve bu bağlamda Türkiye'nin yaptığı Diyanet camilerini Almanya'da kapatmayı planlıyor Almanya hükümeti. Böyle bir önerge var. Hani daha böyle somut bir durum yok ama ve lakin Alman milletvekilleri kendi arasında böyle bir gündemi, konuyu getiriyorlar. Alman hükümetine sunuyorlar. Bunun acilen kararını alalım çünkü Türklerin yaptığı camilerde orada devşik devşik adımlar atılıyor. İftirasında bulunuyor Alman. Ulan Hans, ulan Helga, sizin aklınız başınıza gelmeyecek. Sizin aklınız başınıza bir tokat daha yedikten sonra gelecek. Öyle gözüküyor. Türklerin damarına basmayın. Damarımıza basanın damarını akıllı olun. O bir pencerede Türkiye, Katar ve Filistin, İsrail. Buradaki rehineler arasında arabulucu rolünde Türkiye ve Katar ve Mısır. Üçlü masa diyoruz ya. Bunun için Türkiye'den girişimler devam ediyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde Hamas lideriyle görüşmüştü ve Katar Hamas lideriyle görüştüydü. Gazze'de bulunan bu İsrailli esirlerin bırakılması, serbest bırakılması için Türkiye, Katar, Mısır arabuluculuk rolünü oynuyor ama sadece esirlerin bırakılması değil, her türlü alanda tekrardan bir barış oluşması. Bunun için arabuluculuk rolü devam ediyor. Ve bugün Alman Monitor gazetesinden bir iddia. Erdoğan Hamas liderini derhal Türkiye'yi terk et iddiasında.
Lan böyle bir durum olsa Sayın Erdoğan Hamas lideriyle görüşür mü? Bu şu olabilir büyük büyük ihtimalle, hani Türkiye'yi zayıf gösterme, Türkiye İsrail'den korktu, onu yapıyor bunu yapıyor ya da Türkiye, Katar, Mısır bir antlaşma babında Türkiye'de bulunan Hamas siyasi yöneticileri ve aileleri Türkiye'de gerekli uyarıların yapıldığı olabilir. Olur mu? Olur canım. Ama İsrail Gazze'ye harekat başlattı, kısıtlı harekat başlattı ama o harekatta geri askıya alındı. Ne diyoruz? Türkiye, Katar, Mısır. Bu rehineler sorunu çözülecek. İsrail'de bu antlaşma mucibince Türkiye'nin ve Katar'ın koyduğu yapılan antlaşmalar mucibince Gazze harekatı tamamen başlatmayabilir. Devletimiz var olsun, milletimiz sağ olsun. Elbet ama elbet kadim Türk devlet haklı tüm zorlukları aşacaktır ve zalimlerin hakkından elbet ama elbet gelecektir Allah'ın izniyle. Ve Türkmenistan Başkanı'ndan Türkiye'ye dev ziyaret. Geçtiğimiz günlerde sizlere anlatmıştım sevgili dostlar. Türkmenistan Başkanı Berdimuhamedov Türkiye'ye 2 günlük resmi bir ziyarette bulunacak. Bu ziyaret kapsamında birçok önemli antlaşmalara imzalar atılacak Türkiye ve Türkmenistan arasında. Askeri, ekonomik, siyasi her alanda yeni antlaşmalar. Türkmenistan biliyorsunuz Türk devletlerinde gözlemci üye. Yakın zamanda önümüzdeki günlerde Kasım ayında Kazakistan'da yapılacak olan Türk Birliği zirvesinde Türkmenistan'ın Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile beraber resmen Türk Birliği'ne asil üye olması yönünde zirve konuşmalar ve diğer taraftan önemli bir nokta ticaretin daha da arttırılması ve ki Türkmen gazının Hazar Denizi, Azerbaycan ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması. Birçok konu masada, birçok önemli konu masada ve o bir konu ise ticaretin Çin'den başlayacak olan Türk dünyası üzerinden geçip Türkiye üzerinden Avrupa'ya ticaret koridorunun da canlandırılması. Yaklaşık 700-800 milyar dolarlık Çin, Türkmenistan, Türkiye, Avrupa Birliği ticaret hacminin burada yolun, rotanın Türkiye üzerinden geçmesi. Turan orduları, Türk orduları noktasında ise Türkmenistan ordusunun Türkiye tarafından eğitilmesi, yetiştirilmesi, donatılması ve Türkmenistan'a birçok kritik Türk teknolojilerinin aktarılması hepsi masada. Bölgede büyüyen güç, bölgede yeni denge, Türk gücü. Bu bağlamda Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve dahi Macaristan, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Daha diğerleri o zaman ne diyoruz? Bizler bir ve beraber geleceğin dünyasını şekillendirmek için son sürat çalışmaya hazırlıklarımız devam ediyor. O zaman devam. Bir banlikte zirtakiler atmasak olmaz. Yunanistan. Yunan kamuoyu habire Johnny ile yatıyor, İsrail'le kalkıyor, Fransa ile yatıyor, Almanya ile uyanıyor. Kime karşı? Türklere karşı. Amerika Yunan'da bir askeri üs daha istedi ve Yunan Mitsotakis ah tamam tamam ne vereyim abime, ne istiyorsun, neler vereyim diye Amerika'ya yeni bir üs daha verdi Zirtakiler. Evet. Amerika Yunan'da inanılmaz derecede yığınak yapıyor. Askeri araç gereçler, jetler, tanklar, toplar, tüfekler, savaş gemileri habire Yunanistan'a getiriyor. Johnny'ler. Johnny'ler sözde bunu Ukrayna'ya karşı destek için getiriyor. Johnny'ler sözde bunu İsrail'e karşı destek için getiriyor. Esasen Johnny'ler bunu bu kadar yığınağı kimin için yaptığını gayet açık ve net hepimiz biliyoruz. Tabii ki bizim için, Türkiye için. Amerika Doğu Akdeniz'de gücünü arttırıyor. Amerika Doğu Akdeniz'e bakan taraftan ise Ege adalarında, Adalar Denizimizdeki adalarda gücünü arttırıyor. Yunan habire paketliye paketliye Amerika'ya, İsrail'e, Fransa'ya askeri üsler veriyorlar. Son sürat bir yarış içindeler. Türkiye'yi kuşatma yarışı. Johnny'ler Sirtakiler diyarında yeni askeri üssünü almış olabilir ama vız gelir tırıs gider. Vakti ve saati geldiğinde ey Johnny, totoşunu bizim olan adaların üzerinde çok alıştırma. Ya seve seve gideceksin ya da sektöre sektöre sen gideceksin. Seninle beraber ne kadar Türkiye diş bileyen varsa hepsi gidecek. Çünkü vakti ve saati geldiğinde elbet ama elbet topunuzu top top gönderecek Allah'ın izniyle. La Ponçik Yunan, sen de Zeus'um Zeus'um diye Amerika'ya sarılıyorsun. Seni de Zeus'unuza öyle paketleyecek, koyacak, edecek. Olympus'un tepesine fırlatacak. Ve Türk Birliği, Türkistan Birliği çerçevesinde ilkler yaşanmaya devam ediyor sevgili dostlar. Bu bir ilk. Kıbrıs'ta, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de ilkler serisi son sürat devam ediyor. Can kardeş Azerbaycan, Katar, Sudan ve Libya güçleri, orduları ilk kez Kıbrıs'ta, Kıbrıs Türk Devleti'nde ortak tatbikat icra ediyor. Elhamdülillah. Ya <laughs> bir dakika ya, bir dakika. Bilal Feyza, sen ne diyorsun? Azerbaycan, Katar, Libya, Sudan şu an Kıbrıs'ta ortak tatbikat mı yapıyor? Evet, aynen öyle sevgili dostlar. Hem de Kıbrıs Türk ordusuyla. Of of of. Bu hem cüce Kıbrıs Rumlarına hem de yarım etek Zirtakilere inanılmaz derecede bir mesajdır. Çünkü onlar Amerika'nın bölgeye yığdığı güçlere güvenerekten böyle böyle kabarmaya başladılar. Kendilerini bir halt sanıyorlar. Öyle mi? Aha da buyurun bakalım. Türkiye'nin liderliğinde, Türkiye'nin önderliğinde Kıbrıs'ta yapılan dev tatbikat. Ayrıca bu tatbikatta 3 kritik ülke daha var. Kim mi? Filipinler, Cibuti ve Kosova. Selam olsun Kosova'daki kardeşlerimize. Bu öyle böyle bir tatbikat değil. Hani dünyanın dört bir tarafında Türkiye ile beraber olan devletler, milletler Kıbrıs'ta ilk kez buluştular ve ilk kez bir tatbikat icra ediliyor.
Hem de Kıbrıs Türk Devleti güçleriyle beraber. Elhamdülillah. Çok şükür bugünleri gösteren Allah'a. Bu tatbikat Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Mavi Vatan'da net bir güç gösterisidir. Net bir Türk orduları, Türk İslam orduları güç gösterisidir. Ha tabii katılmayan daha ülkeler var. Bizim Pakistan, Somali, diğerleri diğerleri. Oralarda da hali hazırda tatbikatlar devam ediyor. Sizlere bol bol anlattım. Hali hazırda Pakistan'da Türkiye, Azerbaycan, Pakistan 3 devlet bir millet tatbikatları icra ediliyor, <laughs> devam ediyor. Bakın, Türk devlet haklı. Dünyanın dört bir tarafında son sürat tatbikatlar serisi devam ediyor. Hali hazırda şu an bile Azerbaycan'da da tatbikatlar devam ediyor. Türkiye-Azerbaycan ortak tatbikatlar devam ediyor. Öyle böyle değil. Kıbrıs'ta, Azerbaycan'da, Pakistan'da, Somali'de her tarafta son sürat tatbikatlar serisi. Bu şunun bir hazırlığıdır. Oradaki Türkiye'yi seven güçlerle beraber hazırlanın, tetikte olun, hazır olun. Çünkü o emir geldiğinde, o vakit geldiğinde, Allah için savaşa dendiğinde tüm buralardan, Türk diyarı, Türk İslam diyarı, bizimle beraber olan diyarlardan hepsi ama hepsi bir emirle bölgeye, gerekli olan yere hareket edecekler. Yeter ki Türkiye bir emir versin. İleri desin. O gün geldiğinde yer gök kızıl elma. Yakın zamanda Amerika bölgeye gönderdi. Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e gönderdi. Uçak gemilerini, takviye güçlerini yavaş yavaş geri çekmeye başlarsa hiç şaşırmayın. Bilal Feyza demişti dersiniz. Her türlü hazırlığa karşı Türk Devlet Haklı tedbirler almaya devam ediyor. Her türlü hazırlığa karşı Türk Devlet Haklı tatbikatları son sürat daha da arttırdı. Her türlü sinsiliğe karşı bizler hazırız. Bizler buradayız. Buralar bizim diyarlar. Buralar ve dahi dünyanın her tarafına huzur bizimle geri gelecek. Atalarımızın at koşturduğu diyarlarda o gözyaşları biz geldiğimizde duracaktır Allah'ın izniyle. Onun için durdurak bilmeden hazırlanmaya, çalışmaya, ilimde, bilimde, fende, teknolojide bir ve beraber olmaya devam. Siyasi farklılıklarımızı bir kenara bırakalım. Türkiye'miz için, bayrağımız için, vatanımız için, misak-ı millimiz için, yolumuz olan ilahi kelimetullah yolunda hedef Kızıl Elma diyenler bir ve beraber yolumuza devam. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.